Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar tek başıma, maalesef tek başıma rastgele bir dünyaya gireceğim. Ve orada oynayacağız. Şuraya giriyorum. Ağır fişmiş. Yok, girmedi. Şu gemiye de basalım. 3 impostor yaptım. Niye sürekli bunu diyor lan? Aldı beni. Tamam, güzel. YT kralı geldi bebeğim. Ama hala yazma yok galiba. Lanet klavye çıkmıyor. Herkes bana bakıyor. Bir şey mi oldu? Türkler var mı acaba? Yeni bir şey de yok artık. Ben kafamdakiyle memnunum. Hadi. Yeni dünyamı oluştursam böyle değiliz ha. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video olacak. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı, aşağıdan TikTok ve nonolive'da katılabilirsiniz. Aa, ona basmışız, ona girmişiz. Neyse. Ve tüh, private olduk. 2 impostor. Ben görev yapmayacağım. Görev mi yapsak? Meeting. Evet. Ne oluyor kardeşim? Kim bu senin dediğin? Ortadaki pembe. Ortadaki pembeden bahsediyor. Vallahi bakalım bakalım. Çıkarsa çıkar. Çıkmazsa da onu atarız.
Boris. Boris birbirlerini suçluyorlar şu an. Ve Pembe kaçıyor. Güle güle. Pembe gitti. Aa gitti lan. Not imposter. Hangi amkotu ifşaladı lan bunu? Ben kamera odasına kaçacağım. Yakaladım. Beni öldürecek pezevenk. Beni öldürecek. Kesin vente girecekti var ya bu. Abo sen vente mi girecektin? Maalesef kart görevim var. Evet. Sarılar gitsin bir zahmet. Oha. 8 kişiyiz. Beni suçlarsan olacağı bu işte. Güle güle. No imposter. Dur biraz. Aa, fuck you. Bu sefer de beni suçluyor manyak. Benim odaya atacaklar, atamadılar. Atamadılar. Yeni görev var mı diye bakacağım.
Hadi koş lan. Biri ölecek gibi hissedeyim. Buradan kameralara bakak. Oh, what the fuck? <coughs> Öldüm abi ya. Abi öldüm ama kayım. Abi imparator kazanacak. Alo. Yani çaresizce görev yapayım en iyisi. Ben sizin yapacağınız işe var ya. Şu ikisi yüzüne bu odadan çıkacağım. iFish daha güzel bence. Ve yine katil değiliz. 3 tane katil var. Çorbadan başlayacağım. 2 tane görevim var. Hani nerede? Benim uzay mekiğinde. Manyak ışığı söndürdü. İndireyim mi lan gemiyi? Lan! <coughs> Ne çabuk öldü. Ne çabuk öldü lan. Hiç kimse gitmiyor. Herkes burada. <coughs> Lan! Ha! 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 Lan what the fuck ah?
Oh shit. Here we go again.
Aç kapıyı. Amına. Lan report versene. Dur biraz. Abi ya. Oha. Ve oha, o da impostormuş lan. O da impostormuş. Neyse. Oğlum mor. Mor kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç, yaşayamazsın sen bu gidişle. Alarmın sesini değiştirikler ha yalnız. Ölecekse ölsünler. Şurada çok görevim var benim. Benim burada işim biter. Vay rahmetli vay. Evet. Meclis toplandı. Ne şuna da oy verirlerse var ya, oyun biter zaten. Tüh lan. Bir oy farkıyla gitti.
Evet. Bakalım mor nerede? Aman yani kırmızısı kiraz rengi nerede? Galiba Mehmet'te. Yok lan, bulamadım. Kimler öldü, kimler yaşıyor, evet. Şu an herkes yaşıyor. Ölü yok. O da güzel. Adam buldum. Pezevenk. Pezevenki buldum. Hayır, hayır geri git. Hayır geri git. Lan geri git. Ölecek. Lan git. Öleceksin diyorum. Alo. Öleceksin. Ne gördüm lan ben? Öldüğünde mi tırmandı? Ne yaptı? Tamamdır. Bu oyun bitti. Biz kazandık. Koca bir aileyiz. Bir tur daha arkadaşlar, sonra da kapatalım. Oha, erken başlamışlar. Durun lan, rengimi değiştireyim. Yeşil yaptım. Hı. Evet. Ben gidiyorum up. Sen ne çabuk geldin lan buraya. Az komplet. İnternetim gitti lan.
Ayarlıyordum bir dakika ya. Tabletim de yeşil olmuş. Evet. Ben. Aha attı beni. Attı beni pezevenk. Geri geldim lan. Bir şey mi diyorsunuz? Tek başıma oynayınca bu oyun tadı olmuyor ya. Başlatmayıcı galiba. 15 kişi olmadık daha. Ve hadi be. O nereden çıktı lan? What the fuck? Gördüm. Nerede lan o? Ha gitti. Araya birkaç kişi sıkıştırdılar ama neyse. İki kişi kaldı şurada. Ha? What the? What the fuck? Fuck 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 fuck. Shit. Kimdi lan o? Ha.
Gördüm gördüm gördüm. Aha atıldı. Attılar. Tek şu kaldı var ya. Oh no, oh no. Info burada. Hadi lan. Aha biri ölmüş zaten. Şimdi bunu nasıl yapalım? Kolay yoldan mı zor yoldan mı? Ve son. The end. Yok lan, bir tane daha var. Oh no. İçimizden bir imposter. Turuncu nereden girdi, nereden çıktı lan? Oha. Turuncu veya sarı. Kim diyorlar? Turuncu veya sarı hadi. Ay katma. Turuncu. Turuncu dedim, hadi bakalım bismillah. Umarım doğrudur.
Not imposter. Hadi be. Kamera odasına kaçıyorum ben güzelim. Oh no. Hadi lan. Sarıymış. Abi. Olmadı ama bu son tur ya. Öcümü alın lan. Öcümü alın. Hadi sizin yapacağınız işe. Herkes birbirine oy vermiş. Bitene kadar ben buradayım. Chat ne haber? Error verdi. Neyse o zaman biz burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan veya açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yandan ve açıklama kısmından da Discord'umuza katılmayı unutmayın. Aşağıdan TikTok ve nonolive'a katılabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlarınızı bekliyor olacağım. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Yeter.